Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Uzun süredir video çekmiyordum. Bu videoda da nihai şampiyon olmayı deneyeceğiz. Son iki saat kalmış sezonun bitmesine. Cadı'yı, cadı evrimini almıştım en son. Bu desteğiyle oynayıp nihai olmayı deneyeceğiz. Hemen maçlara geçelim. Biraz ses açayım, biraz ses az gibi geldi bana. Şöyle mezar taşı atalım. Direkt Pekka destesi oynuyor gibi rakip. Pekka destesi oynuyorsa kazanma ihtimalimiz yüksek ya, alırız herhalde. Yavru ejderin kraliyet hayaletine bakmaması güzel oldu bu arada da. Mezarlık atarsam satabilirim belki maç, o yüzden atmayacağım. Hiç risk atmayacağım daha doğrusu orayı. Güzel. Şimdi Valkyrie atsam Pekka atar arkadan. Yani gerek yok. Bence öyle bir şey. İksir kârındayım da. Yüksek ihtimalle. Ama yapmayacağım. Ha, şimdi atayım. iki x'e kadar şöyle hiç hasar yemesek güzel olur ya da çok az hasar yesek. Evrimli cadı da geldi elimize. Güzel zehir fırsatı verdi. Kasırga da atacağız gibi. Adamın çarpması var yüksek ihtimalle. Büyük büyüsü yok diye biliyorum. O yüzden evrimli cadı bayağı iş yapar savunmada. Normal cadı da yapar. Burayı bir destekleyelim mi? Cadı çıkar artık iskelet. Hadi be. Orada bir canı falan kalsa sol taraftaki iskeletler de ölürdü. Feci canı kasardı oradan. Tam güzel girdik iki x'e. Adamın bir x'te verebildiği hasarı vermesi lazımdı da hiç hasar veremedi. Kulemize dokunamamış. Güzel yaptık orayı. Bayağı iyi geldik. Tutar o orayı herhalde. Tamamdır. Şu mezar taşıyla bir savunma bekle. Oraya hemen zehir içermek istiyorum. Güzel.
Sadece zehirle vurduk şu ana kadar. Bin demeç öndeyiz. Heh, adam başlıyor hata. Asıl atak geliyor şimdi. Oraya kart yırsak bir şey yapamaz bence ya. Çünkü büyük bir iş yok dediğim gibi. Yani umarım yok. Çok yüksek ihtimal yoktur da. Şaşırtmaz umarım. Evet. Keşke kule atsaymışız zehire. Salih top o kadar sıkıntı değil bu arada. Evrimli cadıyı alamayacak zaten. Şöyle arkadan evrimli cadıya çıkalım biz de. Bir tane daha cadı çevirmeyi deneyeceğim. Çevirsek efsane olur. Şöyle bir tane daha şey atalım. Mezar taşı. Şöyle biz. Güzel. Gitti cadı orada. Şunu öldürelim. Öldü mü o? Ölmedi tabii ki. Blokçu alabilir miyiz oradan? Hadi sonunda. Güzel kart topladık bu arada. Burada basarım ben mezarlığı artık. Tamamdır. Tamam, adam orayla uğraşırken ben arkadan evrim cadıya çıkarım yine. Atamadım başta. Tamam ya, çok rahat kazanacağız gibi bu maçı. Adam evrimli cadıya alev top attı. Tamam, aldık. Tamam, güzel maç. İki maç kaldı. Bol şans diyelim. Doğru. Biraz bekleyip attım. Bizim sahaya gelsin diye. Ya ucundan gelmeyecek ya da gelir. Prens ya. Hiç mezar taşı vardı, hiç sevmiyorum görmeyi. Okları da var yüksek ihtimalle. Yavru ejderi de atacağım. Bayağı dev destesi oynuyor rakip. Büyük büyü yoktu destede sanırım. O yüzden çarpma falan atacak mı? Yok, atmadı, güzel. İskelet ordusu varmış, önemli bu bilgi.
Sağdan güzel vurduk bu arada. Şu an elimiz o kadar kötü ki yani. Varil atacağız, ne atacağız? Eyvah. Mezar taşına gel. Tamam. Ana kuleyi açarız herhalde ya. Çok güzel. Çok güzel savunduk orayı bu arada. Cadı seri. Bir varil de atacağım cadıyı öldüremesinler diye. Adamda hiç büyük küçük büyü yok sanırım ha. Çarpma oklar falan bekliyorum sürekli. Şimdi Kara Prens atacak. Kaybedeceğini anladı rakip yüksek ihtimalle. Burada ben orada cadıya güvendim de hiç düşündüğüm kadar çalışamadı. Şimdi orada şöyle bir mezar taşı atacağım. Valk, evrimli Valkür'ü elimden çıkarmak istemedim. Hiç hasar yemeyelim ondan ya. Güzel Valkür güzel vuruyor sağdan. Köprü geçmiyor ya. Karta bak ya. Köprü geçmemeye yemin etmiş, yemin ediyorum yani. Tamam, güzel savunduk orayı. Bir cadı daha atacağım. Öldürtmeyin o cadıyı. Ölecek, nasıl ölmesin? Orada kaç kart vurdu aynı anda. Ortadan bir yavru ejder. Şöyle bir mezar taşı. Nasıl bir hamle yani? Şu çift taraflı bir girelim, ne olacak bakalım. Sağ tarafa sağlam vurduk baya.
Vurmayı tercih etti orada. Şöyle bir zehir atalım. Hatta oy, o sıkıntı olacak. Tamam. Valkyrie öldü, orada sıkıntı kalmadı. Bir kişi hasar yemeyelim oradan, hatta bombası falan hiçbir şey patlamasın. Şöyle bir yavru ejder atalım oraya da mis. Bir de disket çıkar hemen. Kanka aynı emoji bende de var yani. Yani daha önce çıktım ben de birkaç kere. O kitap almışız. Elmas yok. Elmas alabiliyoruz. Adamın ismi yok. Yani kazanırsak son maç bu arada bu. Ben birkaç maç girdim çünkü kaybettim birkaç kere. Bir şey atmadı. Varil atalım oraya o zaman. Hmm. Balon falan mı acaba yoksa dev mi yine? Bu cadıyı öldürtmem ben. Gerçi kule görüyormuş. Ben kule görmez sandım orada da. Adam kendi yaptı. Oy, çok güzel erittik orada, dev iskeleti var ya. Vur bir tane. Güzel. Adam fıçı oynuyor. Da şimdi kendi destesini yaptığı için belki binici falan da varsa şaşırmayacağım. Şimdi bir mezar taşı atalım. Buraya zehir atasım geldi. Ben yakalayamaz yüksek ihtimalle bizi zaten. Neyle yakalayacak? Bir fıçıya varil tuttuğum sürece yakalayamaz o kadar. Da varil atalım. Keşke yapmasaydık. Güzel savunduk bu arada. Yapabileceğim en iyi savunmayı yaptım orada.
Adamda minyon sürüsü olduğunu bildiğimiz de iyi oldu bu arada. O önemli bilgi. Cadı atsam dev iskelet. Heh, tamam. Tersten dev iskeleti basardı çünkü o yüzden bekledim. Adam güzel oynadı orayı. Tabii ki sol tarafı boş bırakacağım. Neyse şimdi ama adam iki, iki döngü olduğu için silahşör evrimi. Benim evrimli cadım olduğunda o bir şey yapamayabilir. Cadı çıkar artık bir iskelet. Cadıya bak ya. Adam destesini güzel oynuyor bu arada. Biraz saçma gibi gözükse de deste. Evet, şimdi evrim cadı attım yine ama rakibin evrimli silahşörü yok bu sefer. Orası girsin, tamam. Girdim oradan. Sağdan girecektim de sağdan silahşör attığı için girmedim. Atsak silahşörü tutamayacaktık. Zehir atmayı düşündüm yoksa. Hadi. Yapışın yapışın yapışın. Kasırgayı tahmin güzel attık. Evet lan. Lan. Oh, hiç beklemiyordum. Atağa bakıyordum, adam bir klon atmış var ya. Elim ayağım dolandı da güzel. Kaybettim sandım ya, tamam. Ve şey olduk, tamam, güzel. yüzde altmış dokuz kazanma oranı. bin yedi yüz elli iki güzel. Okey, altınımızı da aldık. Şuna uzun süredir oyuna girmediğim için size hesabımı da göstermek istiyorum, evrimleri falan. Oyundaki evrimlerin yarısı falan var şu an elimde. Kartlar da böyle. Hani fena hesap değil. Hani sezon başı şu desteğiyle oynamıştım eğlencesine. Bu da güzel deste bu arada. Oynanabilecek bir deste. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Uzun süreden sonra video çektim. Güzel video olduğunu düşünüyorum. Like atıp abone olursanız sevinirim. Ee, hoş.